Bediüzzaman Hazretleri talebelerine dermiş, Allah'ın size vermiş olduğu nimetin büyüklüğünü anlamak ister misiniz? İsteriz üstadım. Emsallerinize ve yaşıtlarınıza bakın. Onlar nerede, siz neredesiniz? Bak şu an insanlığın kısmı ekserisi nerede? Malum. Ama elhamdülillah biz de orada olabilirdik. Allah bize bu kapıyı nasip etmiş. Ayırmasın inşallah. Demek ki Allah'ın nazarında en büyük amel imandır. O yüzdendir ki cennetin anahtarı imandır. Bizi cennete götürecek tek bir amel vardır. En birinci amel imandır. İman olmadığı zaman bir insan baştan aşağıya kadar iyilikle, güzellikle dolsa yine cennete gidemiyor. Hazreti Peygamber'in amcası dine sehabet ediyor. İslamiyet'in kurulmasında hizmeti var. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı koruyup kolluyor ama iman etmediği için cennete gidemiyor. O iyiliğine mükafat olarak Cenab-ı Hak onu elbette ki cehennemde, değil mi, farklı bir alanda, farklı bir kategoride mükafatlandıracaktır. Çünkü cehennem de kategori kategoridir. Herkes cehennemde aynı seviyede yanmayacak.